Banyodan bildiriyoruz. Merhaba. Banyodan bildiriyoruz. Çabi de yanımda. Gel bak Çabi. Dış çekim yapamıyoruz yağmurda. Ama her yağmur sonrası olayımız bu. Yıkanıyoruz. Çabi sırılsıklam çamur içinde yuvarlandı. Her yere silkelendi eve girince. Apartmanı da batırdı. Bende hala yağmur çizmeleri var. Çünkü aksi kurtarmıyor. Şapkanız olsa da saçlarınız ve tipiniz buna benziyor. Ellerim mosmor. Şeyi tutmaktan, tasmasına yapışmaktan. İşte olayımız bu. Ben niye böyleyim? Çünkü ben de full soyunuyorum, dökünüyorum, yıkanıyorum, kuruyorum. 3-4 saat sonraki keyfe göre tekrar dışarı çıkmak için hazırlanıyoruz. O çok mutlu hayatından, hiçbir sıkıntısı yok. Çok memnun. Bol çamur, bol yağmur, avcı köpeğidir Golden'lar. <sighs> Bunu kaldıramayacaksanız almayın. Avcı değilseniz de yağmura, soğuğa, fırtınaya, çamura her türlü dayanıklı montunuz ve şöyle komik çizmeleriniz olmalı. Gördüğünüz gibi banyo da çamur içinde. Neden? Çünkü biz eve çamur taşıyoruz. Eve kadın gelir temizler diye düşünmeyin. Çünkü kadınlar köpek sevmiyorlar. Köpek kılı da sevmiyorlar. Mümkün olduğu ilk vakit kaçacaktır ya da etrafı dezenfekte ederken çamaşır suyu kullanacaktır. Arap sabunu dışındaki her türlü temizlik maddesi bu canlara zararlı. Aklınızda bulunsun diye söyledim. Hani çok tatlı fotoğraflar paylaşıyorum ya. İşte gerçek fotoğrafımız bu. Gel Çabi. Gel bir selfie. Gel. Normalde köpek buna benziyor. Sahibi de buna benziyor. Seviyoruz sizi ve golden sahiplerini acınızı paylaşıyoruz. Hoşça kalın.